Herkese merhaba. Bugün fermente mayonez yapıyoruz. Hemen başlayalım. Yağ olarak zeytinyağı kullanıyorum. Farklı bir yağ da tercih edebilirsiniz tabii ki. Yağımı buzluğa koydum. Yarım saat kadar beklettim orada. Kullandığım malzemeler oda sıcaklığında değil de soğuk olunca mayonezin daha çabuk ve garanti olduğunu deneyimledim. Bundan dolayı da her zaman soğutuyorum. Zamanım varsa dolaba atıyorum. Orada soğuyor. İlla difrize kaldırmak zorunda değilsiniz. Zaman probleminiz yoksa dolapta soğuyabilir. 200 gram zeytinyağı kullandım. Bir su bardağından bir parmak eksikti. Ölçüsünü az önce gösterdim. Bir tane taze yumurta ve bir tatlı kaşığı da kaya tuzu. Kaya tuzunu %1 oranında kullanıyorum. Böyle bir kavanozum var. Kullanacağınız kaplarla ilgili bir noktaya değineceğim. Aslında her zaman bir kasenin içinde yapıyorum. Makinede olduğu için şu an elimde kavanoz var. Bununla yapacağım. Kavanozların taban kısmında yukarı doğru bir tümseklik oluyor. Bu kullandığınız herhangi bir kapta da olabilir kavanoz dışı. Kavanoz dışında. Ve blender bıçağı oraya temas edince kavanozda siyah lekeler oluşuyor. Muhtemelen kavanozu kazıyor. Bu da doğal olarak gıdaya karışıyor. Bu noktaya dikkat edin bence. Bir çay kaşığı da tatlı hardal kullandım. Kullanacağınız hardal acıysa bir pinçik ekleyin. Yani sadece çay kaşığının ucuyla çok az. Çünkü tadı acı oluyor. El blenderımı güzelce temizledim. Bıçak kısmının altında yemek artıkları kalabiliyor. Bunu bir kürdanla temizliyorum her zaman. Aksi durumda mayoneze geçecek ve böylece daha çabuk bozulacak. Temizleyip yıkadıktan sonra da güzelce kurutuyorum ki üzerinde su kalmasın. Bu arada yumurtamı içine kırdım. Kırdığınızda dağılıyorsa bayattır o yumurta. Benimki dağıldı ama yüksekten kırdığım için oldu sanırım. Bir yemek kaşığı sirke ekledim üzerine. Yumurta çiğ olduğu için bakteriler barındırabiliyor. Sirke de antibakteriyel olduğu için o bakterileri öldürsün diye ekledim. Üzerine yağ ilave ettim. Tuzu en son katacağım çünkü mayonezi cıvıklaştırıyor. Blenderımı daldırdım ve çalıştırıyorum. Kavanozun dibini çizmesin diye biraz yukarıda tuttum. O sıra bayağı zorlandım. Ve blender'ı da kavanozdan ve blender'ı da biraz erken çektim yukarı. Bundan dolayı da mayonezim istediğim katılıkta olmadı. Siz bu hataları yapmazsanız kıvamı tam tutar. Çünkü her zaman yaptığım bir tarif.
Burada çok önemli bir püf noktası var. Tarifin olmazsa olmazı. Blender'ı kullanacağınız kaba daldırdığınız zaman kesinlikle kaldırmıyorsunuz. Mayonez katı bir kıvam alana kadar böyle bir 30-40 saniye kadar blender'ı çalıştırmaya devam ediyorsunuz. Bayağı katılaştığı zaman minik minik kaldırarak devam edebilirsiniz. Ben çok erken kaldırdığım için istediğim katılıkta olmadı. Çok katı olursa burada bardağın dibinde biraz yağ bırakmıştım ben. Katı olursa da onu ekleyip kaşıkla karıştırarak açıyorum her zaman. Dolaba girdiği zaman da biraz donuyor. Ve çok katı olunca da böyle pelte gibi hoş olmuyor. Katı olursa çok az zeytinyağı ekleyerek kıvamı ayarlayabilirsiniz. 1 yemek kaşığı probiyotik turşu suyu ekledim. Sirkeyle yaptığımız turşulardan değil, farklı biraz. Ve kullanacağınız turşunun en az 1 aylık olması gerekiyor. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzu minimum oranda ekledim. Daha çok da katabilirsiniz tabii ki. O zaman daha da çok muhafaza edersiniz. Ama benim için lezzet olarak bu miktarda uygun. Benim için lezzet olarak bu miktarda uygun. Şöyle bir karıştırıyorum. Kapağını sıkı sıkı örtüyorum ve 5-10 saat arası oda sıcaklığında bırakıyorum. Yaz aylarında 5 saat bırakabilirsiniz. Bu süre sonunda böyle baloncuklar oluşuyor içinde. Bu bakterilerin çalıştığı anlamına geliyor. Saklayacağım kaba aktarıyorum. Burada da önemli bir nokta var. Ve kapağını sıkı sıkı kapatıyorum. Kapak açık olursa mayonez daha çabuk çürüyecek ve bozulacak. Yaptığım bir mayonezi ikiye bölerek sakladım. Birinin kapağını sıkı sıkı örttüm. Diğerinde böyle streç filmle sarmıştım. Biraz hava alıyordu. Kapaksız olan mayonezin daha çabuk bozulduğunu fark ettim. Mayonezi daha uzun muhafaza etmek için kullandıktan sonra hemen kapağını örtün. Sürekli havayla temas etmesin. Hepimize afiyet olsun. Yarasın, şifa olsun. Kilo olmasın. Görüşürüz.
Avrupa'da Kemer Burgaz'da 5 kişi yaralanıyor. Karate karşı hayatını kaybetti.
Bir kişinin ölümüne neden oldu. Yurt dışına kaçırıldı. Yazar Eylem Tut ve Doktor Bülent Cihan Timur'un 16 yaşındaki oğlu Cuma günü iki arkadaşıyla beraber babasının lüks arabasını aldı, gezintiye çıktı. Saat 23.30'da Kemerburgaz'da ilerlediği sırada araçları bozulduğu ve bir çocuk babası Oğuz Murat Acı olay yerinde hayatını kaybetti. Diğer kişiler ormana savruldu, kazadan yaralı kurtuldu. Aracı yoldan çıkan Cihan Timur'un
Önce kendi aracını aldı, ardından da İstanbul Havalimanı'na getirerek Mısır'a kaçırdı. Önce Ege sularında burada bulundular ki Örgücü da.
Bu olay bize normalde Somali oldu. Biliyorsunuz Somali'de bir Kurye çıktı ve Somali Devlet Başbakanı oğlu kaçırdı. Daha sonra Ankara üzerinde şikayetler vazgeçti. Onun davasında parayla halledildi diye hatırlıyorum ben. Ancak bir açıklama geldi. Kamuoyu gören annesi Eylem Tut ki yazar ki şöyle diyor. Kazandan bahsettiği haber perakende kazazedeler ve ailesi çok daha yüksek bir ancak oğlumun bizden habersizce o gün araba binip dışarıya çıkmasının tüm sorumlusu benim, bunu da kabul ediyorum diyor. Büyük ihtimal oğlunu korumak için söylüyor bunu. 16 yaşında bir gençten bahsediyoruz. Ehliyet araç kullanacak, araç kullanmayabilir ama kanunen kullanamaz. Çünkü ehliyet alma yaşında değil. Plaka olarak da yaşam pazarlar tedbirleri almak gerekiyor. Devam ediyor. Şöyle diyor. Kazandan bahsettiği haber perakende kazazedeler ve ailesi çok daha yüksek bir ancak oğlumun bizden habersizce o gün araba binip